DENEME SÜRÜŞÜ bip, bip. Arabanın buradan geçmesi gerek baba. Affedersin. Hayır, arabanın nezle olmuş gibi bir ses çıkarttığını düşündü. Şimdi arabamız bozuldu mu baba? Sanırım bakıma götürmenin zamanı gelmiş. Ne dersin? Aslında bugün hep birlikte gidip kendimize yeni bir araba baksak diyorum. Vay canına! Kayu daha önce hiç bu kadar çok yepyeni pırıl pırıl araba görmemişti. Ben kırmızı olanı beğendim. İyi bir seçim genç adam. Biz sadece bakıyorduk. Bir deneme turu yapabilir miyiz acaba? Neden olmasın? Beni takip edin. Nasıl bir araba bakıyorsunuz? Bozuk olmayan bir tane. Kapı Kayu Kapı arabanın açık. konuşabilmesine Kapı çok şaşırdı. Açık, Kapı açık. Kapı açık. <gülüyor> <gülüyor> Kapı açık. Hmm, sanırım açık. siz ondan daha fazla Kapı gürültü açık. yaptınız. Şuradakine bakabilir miyiz? Tabii, gelin size göstereyim. Hadi. Aa, ah. Vay canına. Sanki bir eve benziyor, değil mi baba? Tam senin boyuna göre Kayu. Kayu tekerlekli bir evde yaşamanın çok keyifli olabileceğini düşündü. Kayu arabalara bakınarak çok güzel zaman geçiriyordu. Arabanın üstü nerede baba? Bana üstü açık araba derler Kayı. Üstü açılabildiği için. Hep beraber bir deneme sürüşüne çıkmaya ne dersiniz? Ben. <laughs> Yağmur yağarsa ne olur? Güzel bir soru. O zaman bu düğmeye basıyorsun. Vay canına. arabamı görmek ister misin? Vay canına, ne güzel tekerlekler. Burada fiyat listesi var. İlginize çekerse beni arayın. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Hoşça kal. Şuna bak, yeni arabalar ne kadar da pahalıymış. Üstü açık bir araba alabilir miyiz anne? Belki gelecek sene kayıyor. Eminim arabamızı bakıma sokarsak yepyeni olabilir. En iyisi ben servisi arayayım. Kayu arabalarının tamirden gelmesine sevindi. Yaşasın, arabamız geldi baba. Evet ve de çok iyi oldu. Aa. Kayu ne oldu canım? Şimdi de benim arabam bozuldu. Aa, sanırım onun da bakım zamanı gelmiş. Teşekkür ederim baba. Kayunun düdüğü. bilir mi evetti biliyor musun küçükken bu düdükle çok oynardım <gülüyor> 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 gitmem gerek eski oyuncaklarımı yardım kuruluşuna vereceğiz Oo. kayu hayal kırıklığına uğramıştı o hala düdükle oynamak istiyordu. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Komik bir ses çıkaran bu düdüğü çalmak Kayyo'nun hoşuna gitmişti. Bakın Sera bana bu düdüğü verdi. <laughs> Kayyo bir bakabilir miyim lütfen? Bu çok güzel bir düdük ama şimdi yemek zamanı. Daha sonra oynayın olur mu? <laughs> Ayrıca hem bunu çalıp hem de yemek yiyemezsin değil mi? Kayu tekrar oynayabilmek için sabırsızdan ördü. Şimdi bunun sırası değil Kayu. Sen yemeğini yerken bu burada duracak. Bitirdim. Kayu. Aa, i̇şte yakaladım. Sen benimle kalıyorsun. Alışverişe çıkıyoruz. Sen de gelmek ister misin? Düdüğümü de alabilir miyim? Aa, Özgünüm ama düdüğünü orada çalamazsın canım. Hayır. Peki hala, o zaman sonra görüşürüz. Gile, gile. İyi eğlenceler. Hayır bu duruma çok üzülmüştü. O düdüğünü istediği her yere götürüp çalabileceğini sanırdı. <laughs> Köpek sesten pek hoşlanmışa benzemiyor değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Oynaman için en doğru yeri biliyorum ben. Peki düdüğümü de getirebilir miyim? Tabii ki getirebilirsin. Acaba şu anda Kayu nerede olabilir? <laughs> kayu! Aa! Aa. <laughs> bir saniye Kayu. Düdüğünü bana vermeyin ne dersin? Yukarı çıktığında sana geri veririm. Sera! Seni duyduğunu pek sanmıyorum. Az sonra Kayu'nun aklına müthiş bir fikir geldi. <laughs> Bu sefer Kayyu düdüğü en doğru yerde ve en doğru zamanda çalmıştı. <laughs> Baksana oradaki şey ne? <laughs> Ulu meşe. ...nereden geldiğini merak etmişti. Tıpkı bir arı vızıltısına benziyordu. Baba, bakar mısın? Bay Hinkle, yaşlı ağaçları kesiyor. Yardım etmek ister misin? Evet, isterim. Aa. Bay Hinkle, neden o adam sizin ağacınızı kesiyor acaba? Ağaç çok hastaydı kesilmesi gerekiyordu. Ağaçlarda hastalanır mı baba? Tabii ki. Bak çok kolay kırılıyor. Aha. Bayın kılın ağacı güçsüzleşmiş. Ağacın kendi kendine devrilmesini istemedim. Çünkü birileri yaralanabilirdi. Aa. Görevliden bizimkine de bakmasını isteyelim mi kayın? Aç gayet sağlıklı. Sadece bir dalını kesmem yeterli olacak gibi görünüyor. Kayu salıncakta sallanmayı sevdiği ağacın da kesileceğini sandığı için çok korktu. Ağacımız hasta mı babacığım? Bilemiyorum Kayu. Sağlıklı bir ağacın ölü bir dalını kesmek canını yakmaz. Tıpkı tırnaklarını kestiğinde canının yanmaması gibi. Tırnak mı? <laughs> Endişelenme. Bu ağaç gayet sağlıklı, iyi durumda. Yaşasın. Salıncak ağacım hiçbir zaman hastalanmayacak. Öyle değil mi baba? Öyle umarım. Ona çok iyi bakmak zorundayız değil mi? Aha. Hmm. Onun yanına bir tane daha ağaç dikmeye ne dersin dostum? Harika. Kayu yeni bir ağaç dikmenin çok iyi bir fikir olduğunu düşündü. düşünüyor musunuz Bay Hinkle? Sanırım bu çok iyi bir fikir Kayu. Merhaba. Sizi tanıyor muyum? Merhaba benim adım Kayu. Yeni bir ağaç istiyoruz. Ve Bay Hinkle da istiyor tabi. O zaman doğru yere geldiniz Kayu. Kayu bir sürü çiçek görmüştü ama bir tane bile ağaç görmemişti. Ağaçlar nerede? Bak, işte oradalar. Onlar ağaç değil ki, sadece bitkiler. Aslında onlar daha küçükler, ama günün birinde büyüyüp ağaç olacaklar kayu. Hmm. Küçük ağaç kayunun ilgisini çekti. Yumuşacık, tıpkı Rosie'nin battaniyesi gibi. Rosie benim kız kardeşim. Günün birinde bu küçük ağaç da tıpkı kız kardeşin Rosie gibi büyüyecek. Üzerindeki fotoğraf büyüdüğünde ne kadar olacağını mı gösteriyor? Evet. Bu iki ağaç birbirinden çok farklıdır. Dokun bakalım, aradaki farkı söyleyebilecek misin? Kaiyu aradaki farkı hissedebilmişti. Babacığım bunu alabilir miyiz lütfen? Tamam. Ve ben de bundan istiyorum lütfen. Bunu saklamalısın. Böylece ağacın ne kadar büyüdüğünü takip edebilirsin. O nedir babacığım? Ağaç için vitamin. Komik görünüyor. Ona akşam yemeği ve hatta sonra kahvaltıda verecek misin? <laughs> Hayır. Bundan sonra sadece yağmura ve güneş ışığına ihtiyacı var. Tamam. Hayu yeni bir ağaç dikmenin ne kadar zahmetli bir iş olduğunu fark etmişti. Evet, işimiz bitti. Ağaç dikmekte çok iyisin Kayu. Kayu, Kayu. Merhaba Rosie. Yeni küçük ağacımıza baksana. Aha. Sanırım birazdan fırtına çıkacak. Artık içeri girelim. Yemek hazır. Hadi Kayu. Tamam tatlım. Olamaz ağacım. Beni bekle Kayo, seninle geliyorum. Olamaz. Bak baba, ağacım bükülmüş. karşı dayanabilmesi için onu bir şeye bağlamalıyız. Gidip sırık getireyim. Kayu ağacı için endişelenmişti. Ama sonra aklına bir fikir geldi. ...küçük ağacın yanına koymak istedi. Böylece ağaç gece boyunca yalnız kalmayacaktı. Kırmızı oyuncak arabasını çok sevmesine rağmen... ...onu küçük ağacı ile paylaşabileceğini düşünmüştü. Ağacımı kendi battaniyemle saracağım ve böylece hiç üşümeyecek. Eğer istersek kırmızı arabamla da oynayabilir. ağaç olması için ne kadar zaman gerek baba? Sen büyüdüğün zaman ağacın da büyümüş olacak. İçeri girsek iyi olacak. İyi geceler. Tatlı rüyalar. İyi geceler. Geçmiş olsun Bay Hinkle. O her sabah aynı saatte oturma odasında oynamayı çok seviyordu. Aa, postacı geldi. Günaydın. Merhaba, sana da günaydın Kayu. Yarın görüşürüz. Görüşürüz postacı amca. Anneciğim, bak postacı amca ne getirdi. Bana gelen bir şey var mı? Bugün yok. A ama Bay Henk'in kuşlarla ilgili dergisi yanlışlıkla bize karışmış galiba. Ona götürmek ister misin? Usta amca gibi mi yani? Ben de onun gibi giyinebilir miyim anne? Evet tabii ki. Ha, merhaba Bay Postacı. Sizi yan evde oturan genç bir komşuma çok benzettim. Bu dergiyi sizin için getirdim, tıpkı gerçek bir postacı gibi. Teşekkürler. Oh, ne şuna bak, aynı dergiden ben de bir tane daha var. Birini ister misin? Resimleri kesmeyi ne kadar çok sevdiğini iyi biliyorum dostum. Teşekkür ederim Bay Hinkle. Anne, bakar mısın? Anneciğim Bay Hinkle hala pijamalarıyla duruyordu. Büyükler de çocuklar gibi öyle uykusuna yatar mı? Tatlım hasta olabilir. Baban grip olduğunda ona tavuk çorbası ve geçmiş olsun kartı hazırlamıştık hatırlıyor musun? Anneciğim Bay Hinkle'a tavuk çorbası ve geçmiş olsun kartı hazırlayalım mı? Tabii tatlım eminim kendini daha iyi hissedecektir. Bak anneciğim bitirdim beni. Harika olmuş Kayyu. Anne Bay Hinkle için çiçek de toplayabilir miyim acaba? Ah bu çok iyi fikir. Bundan da güzel bir vazo yapabilirsin canım. Gilbert. Bak anneciğim. Aa, çok güzel olmuş Kayu. Hadi gidip bahçeden biraz çiçek toplayalım. Ne dersin? Bay Hinkle çiçeklerini ve kartını görünce gerçekten çok sevinecek Kayu. Evet. Bay Hinkle, bakın size ne hazırladım. Bunların hepsi benim için mi? Lütfen kartı okuyun. Ah burada çok güzel mavi bir kuş var. Ve altında da Bay Hinkle diye yazıyor. Ah bu benim için çok teşekkürler. Hayatımda gördüğüm en güzel geçmiş olsun kartı bu. Kendimi çok daha iyi hissetmeye başladım kayyum. İnan bana bak bu mavi kuşu kesip kartı yapıştırman çok iyi olmuş. Neden ki? Çünkü ben de bu kuş yuvasını yeni bitirdim. Yarın tekrar uğrayıp bunu boyamama yardım etmek ister misin? Elbette Bay Henkel. Görüşürüz. Bay Henkel'ın kuş yuvasını boyamasına yardım etmek için bekleyemeyeceğim anne. Ne? Yoksa yine postacı olmak istemiyor musun? Tekne Kayu o gün tekne gezintisine çıkacakları için çok heyecanlıydı. Bak babacığım, benim de bir Yine olabilir miyim? Sana bir şey göstermek istiyorum, gördün mü? Yelkenli tekne dememizin sebebi, yelkenlerinin olmasıdır. Rüzgar, yelkenleri iterek teknenin denizde ilerlemesini sağlar. Ben de yapacağım. Hadi bakalım, artık limana gitme zamanı. Tekneler Yaşasın. orada duruyor. Spor ayakkabılarınızı giymeniz gerek. Teknede rahat etmek için en iyisi onlardır. Rüzgarın yelkenleri nasıl ittiğini hissetmeye hazır mısın? <laughs> Çok gıdıklandım. Bunu da alabilir miyim baba? Tabii ki alabilirsin. Kayu limana gittiğinde bir sürü tekneyi bir arada görmüştü, ama hiçbirinin yelkeni yoktu. Hoşlar! Yelkenli tekne nerede? Hmm, size bir ipucu vereyim. Arkadaşımız Helen'ın teknesi kahverengi ve beyaz. Aa, ben onu bulabilirim. Omzuma çık bakalım denizci. Daha iyi görebilirsin. Rosie de. Görebiliyor musun? İşte orada. Tekneme hoş geldiniz. Gelebilmenize sevindim. Tekne birazcık sallanıyordu ve Kayu da endişelenmişti. Anneciğim burası hareket ediyor. Korkma Kayu. Alışman için biraz zaman gerekecek canım. Önce güvenlik. Size özel bir şeyim var. Teknedeyken bu can yeleklerini giymeniz gerekiyor. Benim de spor ayakkabılarım var. Vay canına. Gerçek bir denizci olmak üzeresin Kayu. Helen'ın tıpkı bizim evimiz gibi bir evi var. Hem de burada, teknenin içinde. Peki nerede baba? <laughs> Gel sana göstereyim. Cici koş. Biz dışarıda duracağız. Rosie martıları çok sevdi. Vay canına. Bunu nasıl başardı? Aa, bunun gibi daha birçok sürpriz var bu teknede. Burada bir mutfağın bile var. Nerede olduğunu bulabilir misin? Burası mutfak mı? <laughs> Hayır babacığım. Burası bir banyo. Çık bakalım Kayı. Bu bir yatak. Mutfağı hiçbir yerde bulamıyorum. Aa, orada bir fırın kapağı mı görüyorum ne? İşte buldum! İşte bu benim teknemde kullandığım küçük mutfağım. Üzüm yemek ister misin? Evet, lütfen! Belki diğerleri de yemek ister. Can you? <laughs> ...geminin direğinde ona tanıdık gelen bir şey görmüştü. Bak babacığım, Helen'in de bir fırıl var. Tıpkı benimki gibi. Ve tıpkı seninki gibi benimki de rüzgarın çıktığını gösteriyor. Artık yelken açma zamanı geldi. Ayrıldıktan sonra motoru durdurabiliriz. Yelkenler bizi götürebilir. Neredeyse bitti. Tamam. <laughs> Rüzgarın yönünü bulalım ne dersiniz? bulduk. Kayu çok heyecanlanmıştı. Helen teknenin yönünü değiştirmişti ve artık rüzgar daha hızlı gitmelerini sağlamıştı. Aa, her şey yolunda Rosie. Al ha? Rosie, bu senin olabilir. var. Arkada oturan adam yönetiyordu gördün mü? O da dümen gibi aynı görevi görüyor. Hayır. Dümeni kullanmama yardım eder misin? Evet. Çok başarılısın Kayu. Bence ileride çok iyi bir kaptan olabilirsin. Kayu dümeni kullanabildiği için kendiyle gurur duyuyordu. Çok iyi vakit geçiriyordu. Ama bu eğlenceli ziyaret bitmek üzereydi. Teşekkür ederiz hanım, Çok güzel vakit geçirdik. Sizinle açılmak çok eğlenceliydi. Yine beklerim. Al kayu, fırıldağını unutma. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Kayu sürekli rüzgarın yelkenleri nasıl ittiğini düşünüp durmuştu. Ve o akşam yelkenle tekrar açılmaya karar vermişti. İşte oldu. Al bakalım Rozi. Şimdi seyret Rozi. İşte böyle rüzgar çıkarmalısın. Bak başardın işte. Herkes eğlenmeli. Canım, diğerleriyle saat 3'te buluşacağız tatlım. Daha çok zamanımız var. Caillou çok sabırsızdı. Arkadaşlarıyla parkta oynayacağı için çok heyecanlanıyordu. Hı? Bu işaret parkın bugün kapalı olduğunu söylüyor. Neden anneciğim? Tatlım, bahçeyi gübreliyorlar. Gübre çimleri daha iyi büyütür. Merhaba Clementine. Parkta oynayamayacağız. Bugün kapalı. Olamaz! Herkes hayal kırıklığına uğramıştı. Kayu hala arkadaşlarıyla oynamak istiyordu. Anneciğim, arkadaşlarımla bizim eve gidip oynayabilir miyiz acaba lütfen? Aslında arka bahçe çok dağınık ama sanırım bir problem olmaz canım. Yaşasın. Harika. Hadi şimdi kumdan kale yapalım. Aslında Kayu kendi özel kalesini yapmak istiyordu. Ama arkadaşlarıyla oynadığı zaman paylaşması gerektiğini de biliyordu. Burada sadece iki tane kürek var. Sırayla kullanabiliriz Jeffrey. Dikkatli ol Jeffrey. Ah, bu hiç Banyo'nun arkadaşları çok eğleniyormuş gibi görünmüyorlardı. Ben salıncakta sallanacağım. Kayu kule yapmaya devam etmek istiyordu. Biraz da ben sallanabilir miyim? Hayır. Biz kumda oynamak istemiyoruz. Hayır. Ama sırayla oynamamız gerekiyor. Bu hiç adil değil. Daha yeni sallanmaya başlamıştık. <laughs> Anne artık herkesin evine gitmesini istiyorum. Sorun ne tatlım? İyi vakit geçirmiyor musun? Çünkü sırayla sallanmak istemiyorlar. Peki herkesin eğleneceği bir oyun düşünsek çok daha iyi olmaz mı Kayu? Kayu herkesin eğleneceği bir oyun biliyordu. Elif sen de oynamak ister misiniz arkadaşlar? Kaza soydum, başucuma koydum. Ben bir şaka uydurdum kırmızı mum. <laughs> Kayu bütün arkadaşlarıyla iyi vakit geçirdiği için çok mutluydu. <laughs> Soğuk birer limonata hepinize çok iyi gelecek çocuklar. Yaşasın. Daha sonra da eve gitme vakti gelmiş olacak. Hayır. Anne biraz daha oynamak istiyoruz. Yarın park tekrar açılacak. Tamam mı? orada buluşursunuz. Yaşasın.